Vücudunuz size küçük mesajlar gönderiyorsa, tesadüf değil. Bunlar karaciğerinizden gelen sessiz sinyaller. Hafif ama giderek ısrarcı. Çoğu insan bunları yorgunluğa, strese ya da yaşa bağlar. Ama gerçek çok daha derin. Karaciğeriniz sessizce yardım çağrısı yapıyor olabilir. Ve siz duymuyor olabilirsiniz. Bu videoda size altı gizli belirti göstereceğim. Yani belirtiler ki doktorlar bile bazen atlıyor. Ama bedeniniz zaten konuşuyor. Şimdi dinleme zamanı. Eğer bu videoyu keşfettiyseniz bir nedeni var. Hadi başlayalım. Ama önce küçük bir ricam var. Bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Çünkü hayatınızı değiştirebilecek bilgiler gelecek. Ve siz burada olmalısınız. Karaciğer vücudunuzun en sessiz organı. Acı vermiyor, şikayet etmiyor, sadece çalışıyor. Gece gündüz demeden ama işler ters gittiğinde size sinyaller göndermeye başlıyor. Küçük, ince, gizli sinyaller. Şimdi size altı belirtiden bahsedeceğim ve her biri bir ipucu. Vücudunuzun içinden gelen ipuçları. Belirti bir, sabahları ağzınızda acı bir tat. Sabah uyandığınızda ağzınızda metalik, acı bir tat var mı? Sanki bakır yediniz gibi. Çoğu insan bunu diş sorununa ya da mide sorununa bağlar. Ama gerçek farklı. Karaciğeriniz toksinleri tam olarak temizleyemediğinde bu toksinler kana karışır ve ağız içi dokularına ulaşır. Sonuç, sabah acı tadı. Bu sinyal çok erken bir uyarı. Karaciğeriniz yetişemiyorum diyor. Hem Türk tıp uzmanlarının gözlemlediği gibi bu belirti özellikle kadınlarda daha sık görülüyor. Belirti iki, sağ omuz ucunda açıklanamayan ağrı bu çok ilginç ve çok az kişi biliyor. Sağ omzunuzun ucunda, kemik kısmında garip bir ağrı var mı? Spor yapmadınız, ağır bir şey taşımadınız. Ama ağrı var. Bu karaciğerin büyümesi ya da enflamasyonundan kaynaklanabilir. Karaciğer sağ tarafta kaburgaların altında durur. Büyüdüğünde diyaframa baskı yapar ve sinir yolları üzerinden ağrı sağ omuza yansır. Buna yansıyan ağrı deniyor. Vücudunuz size mesaj gönderiyor ama siz yanlış yere bakıyorsunuz. Belirti üç. Küçük kırmızı noktalar ciltte, göğsünüzde, boynunuzda ya da kollarınızda küçük kırmızı noktalar fark ettiniz mi? Örümcek şeklinde damarlar, ince, kırmızı çizgiler. Bunlara tıpta spider angioma deniyor. Karaciğer hormonları tam dengede tutamadığında küçük damarlar genişler ve ciltte görünür hale gelir. Bu işaret görmezden gelinmemeli, özellikle sayıları artıyorsa. Bu, karaciğerin yükünü kaldıramadığının belirtisi. Şimdi size küçük ama güçlü bir protokolden bahsedeceğim. Buna karaciğer yenileme ritüeli diyebiliriz. Bu basit ama etkili bir mikro alışkanlık ve hayatınızı değiştirebilir. Ritüelin üç adımı. Adım bir, sabah limon suyu, ılık. Sabah kalktığınızda aç karnına.
Bir bardak ılık su, içine yarım limon sıkın, yavaşça için. Limon, karaciğeri uyandırır. Safra üretimini tetikler. Toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Yapısı sayesinde karaciğer enzimleri aktive olur. Bu basit hareket, sabahları karaciğerinize temizlik zamanı mesajı verir. Adım iki, akşam altıdan sonra hafif kalın. Akşam yemeğinizi hafif tutun ve erken yiyin. Karaciğer gece on bir ile sabah üç arası en yoğun temizlik yapar. Eğer mide dolu yemekle uğraşıyorsa karaciğer temizlik yapamaz. Ona zaman tanıyın. Gece açlığı korkusuz bırakın. Vücudunuz bilir ne yapacağını. Oruç gibi düşünün. Ama kısa. Sadece gece. Adım üç. Yeşil yapraklı sebzeler, her gün roka, maydanoz, tere, ıspanak. Her gün en az bir avuç. Bunlar doğal karaciğer destekleyicileridir. İçlerindeki klorofil toksinleri bağlar, kan temizler. Karaciğer hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur. Türkiye'de Ege Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, yeşil yapraklı sebzelerin karaciğer enzimlerini düzenlediğini gösteriyor. Neden bu protokol çalışıyor? Çünkü karaciğer doğru araçlarla desteklendiğinde kendi kendini tamir eder. Limon asit dengesi kurar. Hafif akşam yemeği temizlik zamanı tanır. Yeşil yapraklar da ham madde sağlar. Üç basit adım. Ama birlikte güçlü bir etki yaratır. İnsanlar yedi on gün içinde fark ediyor. Enerji artıyor, ağızdaki acı tat azalıyor, cilt kaşıntısı hafifliyor, gözaltı morluğu soluyor. Vücut rahatlamaya başlıyor. Bugün size altı gizli belirti gösterdim. Ve küçük bir protokol. Bu protokol mucize değil ama güçlü. Çünkü vücudunuzun kendi şifa gücünü harekete geçiriyor. Şimdi size bir soru. Bu videoyu izledikten sonra ne yapacaksınız? Görmezden mi geleceksiniz? Yoksa bedeninizi dinlemeye başlayacak mısınız? Eğer bu protokolü denemeye karar verdiyseniz, yorumlara bedenimi dinliyorum yazın. Ben sizin bu yolculukta olduğunuzu bileyim. Bu küçük cümle bir taahhüt, kendinize verdiğiniz bir söz. Ve unutmayın, siz yalnız değilsiniz. Binlerce insan aynı yolda, aynı şifayı arıyor. Bedeniniz size konuşuyor. Şimdi dinleme zamanı. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü daha fazla gizli bilgi gelecek, vücudunuzun sırlarını çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve bedeninizi dinleyin. Şimdi size küçük ama güçlü bir protokolden bahsedeceğim. Buna karaciğer yenileme ritüeli diyebiliriz. Bu basit ama etkili bir mikro alışkanlık ve hayatınızı değiştirebilir. Ritüelin üç adımı. Adım bir, sabah limon suyu, ılık. Sabah kalktığınızda aç karnına.
Bir bardak ılık su, içine yarım limon sıkın, yavaşça için. Limon, karaciğeri uyandırır. Safra üretimini tetikler. Toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Yapısı sayesinde karaciğer enzimleri aktive olur. Bu basit hareket, sabahları karaciğerinize temizlik zamanı mesajı verir. Adım iki, akşam altıdan sonra hafif kalın, akşam yemeğinizi hafif tutun ve erken yiyin. Karaciğer gece on bir ile sabah üç arası en yoğun temizlik yapar. Eğer mide dolu yemekle uğraşıyorsa karaciğer temizlik yapamaz. Ona zaman tanıyın. Gece açlığı korkusuz bırakın. Vücudunuz bilir ne yapacağını. Oruç gibi düşünün. Ama kısa. Sadece gece. Adım üç. Yeşil yapraklı sebzeler, her gün roka, maydanoz, tere, ıspanak. Her gün en az bir avuç. Bunlar doğal karaciğer destekleyicileridir. İçlerindeki klorofil toksinleri bağlar, kan temizler. Karaciğer hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur. Türkiye'de Ege Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, yeşil yapraklı sebzelerin karaciğer enzimlerini düzenlediğini gösteriyor. Neden bu protokol çalışıyor? Çünkü karaciğer doğru araçlarla desteklendiğinde kendi kendini tamir eder. Limon asit dengesi kurar. Hafif akşam yemeği temizlik zamanı tanır. Yeşil yapraklar da ham madde sağlar. Üç basit adım. Ama birlikte güçlü bir etki yaratır. İnsanlar yedi on gün içinde fark ediyor. Enerji artıyor, ağızdaki acı tat azalıyor, cilt kaşıntısı hafifliyor, gözaltı morluğu soluyor. Vücut rahatlamaya başlıyor. Bugün size altı gizli belirti gösterdim. Ve küçük bir protokol. Bu protokol mucize değil ama güçlü. Çünkü vücudunuzun kendi şifa gücünü harekete geçiriyor. Şimdi size bir soru. Bu videoyu izledikten sonra ne yapacaksınız? Görmezden mi geleceksiniz? Yoksa bedeninizi dinlemeye başlayacak mısınız? Eğer bu protokolü denemeye karar verdiyseniz yorumlara bedenimi dinliyorum yazın. Ben sizin bu yolculukta olduğunuzu bileyim. Bu küçük cümle bir taahhüt, kendinize verdiğiniz bir söz. Ve unutmayın, siz yalnız değilsiniz. Binlerce insan aynı yolda, aynı şifayı arıyor. Bedeniniz size konuşuyor. Şimdi dinleme zamanı. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü daha fazla gizli bilgi gelecek, vücudunuzun sırlarını çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve bedeninizi dinleyin.